Merhaba arkadaşlar. Nisan, bugün şöyle bir oyun oynayacağız seninle. Dur bekle, önce kuralları söyleyeceğim. Nisan bak, bunların içerisine ben iç içe büyüklü küçüklü yumurtalar koydum, tamam mı? Bunların içerisinde en altta bir sürpriz var. Acaba sürpriz ne, merak ediyor musun? Tahmin edebiliyor musun? Acaba bunların içerisine ne koymuş olabilirim? Hayır, kaldırmak yok. Hayır, kaldırmak yok. Önce tahmin edeceğiz. Acaba anne bunların içerisine ne koymuş olabilir? Ne koyacak? Başlayalım mı? Pembeden başlayalım bakalım. Pembeyi aç. Aa, bir tane daha pembe. Aa, bir tane daha. Aa, bir tane daha. İç içe. Aa! Jelibon çıktı. Nisan jelibonları yedi. Şimdi sarıya başlayalım. Nisan, acaba bu sarı yumurtanın içerisine ne koymuş olabilir anne? Ne koymuş olabilir? Jelibon. Acaba onlarda da jelibon mu var ki? Belki kandırmaca yapmış olabilir anne. Emin misin sen onların jelibon olduğuna? Nereden eminsin? Peki açalım o zaman. Gerçekten emin misin? Bir görelim. Aa, içine bir tane sarı. Aa, bir tane daha. Aa, sarı jelibon çıktı. Nisan, ay sen nereden biliyorsun? Ben koyarken gördün mü yoksa sen? Gördün mü? Hayır, sen yoktun ki, sen nereden göreceksin? Bence tahmin ettin sen. Pembe yumurtadan çıktıktan sonra tahmin ettin. Güzel mi peki jelibon? O zaman turuncuya bakalım. Acaba turuncuda ne var? Sence turuncuda ne var? Yine mi jelibon var? Aa, emin misin sen? Eminsin. O zaman bir görelim bakalım. Gerçekten jelibon mu varmış? Bir görelim. Aç bakalım. Ah, bir tane daha turuncu. Aa, gerçekten turuncu jelibon varmış. Nisan, sen nereden biliyorsun onu ya? Oo, aferin. Güzel miydi? Peki o zaman bay bay yapalım arkadaşlarımıza. Arkadaşlar görüşürüz. Ne geldi anne?